Halkı memnun ederse, kendisine gelen emanet oyları tatmin ederse o oylar orada kalabilir. Öyle geri dönüş garantisi yoktur. Ama hani Özgür Özel gerçekçi konuşmuş. Evet, emanet oy. Genellikle de hani Özgür Bey'in ifadesiyle milliyetçi demokratlardan giden oylar bunlar. Milliyetçi demokratlar eğer hani bu CHP'nin yerel belediyeler gereğini yaparlarsa bundan önce Ankara ve İstanbul belediyelerinin yaptığı gibi kalacaktır o oy orada. Yapmazsa muhtemelen kendilerine yeni adresler arayacaklardır. Bu konuda da ben yine de en şanslı hani İyi Parti çok kötü bir performans gösterdi. Bilhassa Meral Hanım bu son bir yıldır seçimden sonra da hep böyle çok kötü bir performans gösterdi. Vatandaş da kızdı. Vatandaşın sesini dinlemedi. Teşkilatlarının sesini dinlemedi. Onun da bedelini ödedi. Kendisi işte ayrılmak zorunda kaldı. Diğer o üç lideri soruyor iseniz, bu üç liderden ben şöyle değerlendiriyorum. Türkiye'de siyaset değişiyor Basri Bey. Bir şey geldi, yani bu CHP ile başladı. Değişim rüzgarı geldi, bir gençlik rüzgarı geldi. O siyaset böyle A'dan Z'ye değişecek gibi düşünüyorum, hissediyorum. Ve bu ilk önce CHP'de başladı. CHP'nin liderini değiştirdi. Hem de bir sağlam öz eleştiri yaptı. Mahalli seçimlerde de bunun karşılığını aldı. Bu rüzgar, yani bu değişim ve gençlik rüzgarı İyi Parti'ye de gelecek. Adalet Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne de gelecek. Milliyetçi Hareket Partisi'ne de gelecek. Hatta hani biraz daha ileri giderek söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan için sonun başlangıcıdır ama uzun yıllar sürüyor. Bazısı kısa sürüyor. O kısmını çok kestiremiyorum. MHP'de Devlet Bahçeli için siyasetin sonu gözüküyor. Yolun sonu gözüküyor. Bu da işte hani o zamanı çok şey yapamıyorum, ölçemiyorum. Bazen 3 yıl sürüyor, bazen 20 yıl sürüyor. Bu rüzgar İyi Parti'ye de geldi. İyi Parti'de bu rüzgarın karşılığı Tolga Akalın idi. Ama İyi Parti delegesi hani Tolga Bey'i seçmedi. Yerine Musavat Dervişoğlu'nu seçti. Musavat Dervişoğlu da, Koray Aydın da hani bizim nesil siyasetçi bunlar, böyle Nazif Bey gibi, benim gibi bizim nesil siyasetçileri. Bence onların da zamanı geçiyor. Onun için biraz böyle hani değişim ve Tolga Bey için söylüyorum, değişim ve gençliği temsil ediyordu Tolga Bey ama İyi Parti'de kabul görmedi. Ama hatırı sayılır bir oy aldı. Yani 327 tane delegenin oyunu aldı. Üstelik şartlar da eşit değildi. Meral Akşener desteğini Musavat Dervişoğlu'na verdi. Genel